Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Pigman zombi savaşı oynuyoruz. Haydi başlayalım. Şöyle benim şöyle bir tane bomba TNT şeyim var. Makinem. Burada da sandık var. Buraya altın falan koyabiliyoruz. Ama daha hiçbir şey yok. 20 kapasiteli. Burada da pigmenlerim var. Savaşa diyoruz ve başlıyor. Başladı. Heh, şu kilidi açalım. Köylüye. Allah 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 Allah. Allah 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 dedi genç Osman. Tamam. Şurada da kalmış. Ah be. Ay geliyorlar oğlum. Heh, şurada sandık var, açalım onu. Demir çıktı içinden, güzel. Demir golem de oluyor bu arada bu oyunda. Üçüncü levele ulaştık. Heh, tamam, dördüncü level. Başla. Dik. Şurada bir tane sandık var. Ay bir sürü demirimiz oldu. <coughs> Hastayım arkadaşlar bu arada. Öksürdüğüm için. Yani özür dilerim. Ay öldü pigmenlerim. Ne acaba o kadar? Max yükle diyor. Aa, burada canımızı yüklüyoruz. Burayı unutmuşum ben. Heh. Şimdi bu da şey başla dedik. Yine. Ama çok çabuk ölüyorlar. Arkadan geliyorlar ya. Şuradan arttırabiliyoruz. Bitti.
Portala git diyor. Go to portal.
Ay orada elmaslar kalmış ya. Ay şurada demir var ama. Ah, şuraya. <coughs> Bombayı atabilirmişiz. Of. Bakalım bir. Şuraya. Heh. 6 tane altın gelmiş. Heh, bir de şu gelmiş. İstediğin yere 10 tane bomba atabiliyorsun. Enderman var. Çok güzel.
Enderman'e atacağım. Pat pat. Tamam. Bombamız bitti. Enderman'e saldırmak istiyorum. Nasıl olacak bir? Şuraya yükleyelim altınlarımızı. Ay niye direkt oraya gidiyoruz? Pigmenlerimiz azaldı. Ama yine şurada köylü var. Şurada da var. Onu da alayım. Köylüyü. Hem de altın var. O burada varmış bayağı. Enderman'den fazla çıkıyor ha, şey. Ay seni kurtarayım şuradan hemen. Amanın. O kilitliymiş ya. Zombiler var diyor orada. 5. level. Aa bakın üstümüzdeki çelik arttı. Şurada. Şuna bakalım. Ha, tamam. Oo tamam. 2 sıra daha artmış. Daha fazla oldu şeyimiz şimdi. Pigmenlerimiz. Minecraft'taki şöyle. Burada kaç tane köylü kurtardığın yazıyor. 3 tane var daha. Bir tane kaldı yani. Bir tane kaldı köylü kurtaracağımız, o da bu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 3'te 3 oldu köylümüz. Şimdi bayrağı indiriyoruz. Ay kaldırmışız ya. Ay şunları alayım. Ay şöyle geliyor. Ne, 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 ne. Böyle geliyor ama. Çok saçma. Öyle. Oğlum, buraya girmedim bile. Çimendeyim hala hala geliyor ya. Demi ha. Durmam gerekmiş. Şuraya altını nasıl koyayım? Unutmayalım ya. Ay bu ne? Ay niye altın koyamıyoruz? Ah be aman neyse. Aa tamam, pigmenlerimiz dolmuşken şuraya verelim altınları. Ya oğlum niye kendi yerinize gidiyorsunuz ya? Ha sadece orası kalmış diye. E böyle burada köylü yok. Ha 3'te 3'müş köylü ya. Şunlara bakın. Oyun oyun oyun. <clears throat> Nereye gideceğiz o? Heh, indirelim. Tamam indirmiş.
Level atladık. Bakın. 6. şeye ulaştık. Kostüme. Yani level. Burada bitirelim mi? Haydi bay bay. İyi eğlenceler. Boink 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 boink. Sevgiyle kalın.